Zayıfler, kuvveti kalmaz, insanları aldatamaz, zayıflayınca. Nefsi zayıfletmek de neyle olur? İbadet etmek. Nefsin en büyük düşmanı ibadet. Allah Teala Müslümanları çok sevdiği için namaz kılmayı emretmiş. Namaz kılmak öyle bir lütfu ilahidir ki her namazda nefis kahroluyor. Nefis. Ya, insanı, insanın kalbini aldatamaz olur nefis zayıflayınca. Aldatamaz olur. Nefsin şerrinden kurtulur insan. Maşallah. İyi misiniz, rahat mısınız? Nimetler içinde olur da insan rahat olmaz değil mi?
Elhamdülillah. Elhamdülillah.
Nimetler içindeyiz kardeşim.
Allah.
Ya hakiki Müslüman olmak ne büyük nimettir. Ne hocalar var, ne dervişler var, neler ki İslamiyet'ten haberleri yok kardeşim. İmamlar, müezzinler, İslamiyet'ten haberleri yok. Ya Allah rızası için ibadet etmek lazım. İnnemel a'mâlu binniyat. Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bütün ibadetler niyetle sahih olur, makbul olur. Niyetle kalpte olur. Ya, o niyetten mahrum olan Allah rızası için. Yani, ibadetlerin halis olması lazım. Halis demek Allah rızası için olacak. Allah rızası için oldu mu halis olur. İbadetlerin makbul olması için hem sahih olması, şartlarına uygun olması lazım. Mesela namaz kılıyoruz. Abdest almak sahih olacak. Doğru dürüst abdest alanın namazı sahih olur. Abdesti bozuk olanın namazı da bozuk olur. Binaenaleyh şartlarını öğrenmek lazım ibadet. Farzlarını onlara uygun yapmak lazım. Bir de ihlas ile yapmak. Niyet. Halis niyete ihlas. Allah için, Allah Teala emrettiği için buna ihlas. Hem şartlarına uygun yapacağız ibadetleri, Sahih olsun diye. Hem de Allah için yapacağız. Makbul olsun diye. Makbul. Sahih olur ama makbul olmalı. Niyet bozuk.